Fırat coşkun ve deli, Fırat azgın serseri. Ne kadar zulüm yıkım varsa onun eseri. Boynunda kement mi var akıyorsun pespaye? Başıboş mu kalmışsın, ne hedef var ne gaye? Ben sana sevdalıyım, bilmezsin asırlardır. Sana anlatacağım yılınca derdim var. Senden şikayetim var, akarsın deli dolu. Senden vefa bekliyor bu mahzun Anadolu. Neden kendinde değil, sarhoş geçer her demin. Seninle anlaşmıştık hem kabil, seninle anlaşmıştık hem kabil hem de yemin. Tersine akıtmalı seni durdur baştan, mahrum etmeli seni hem sudan hem de aştan. Biz görmezken gün yüzü, senin yüzün parıldar. Sana dar gelmelidir sığdığın yatalım dar. Anlatsam dinler misin belki saatler boyu? Gece uzar, gün uzak, karanlıklar kupkuyu. Sana anlatmam lazım, ikinaya mecburum ben. Yıllardır ezilmişim, mazlumum, mağdurum ben. Köyümüz yerle yeksan, şehirde varoştayım. Bana zindan bu halim, sanki bir koğuştayım. Geçmiyor gayrı zaman, sen sınırı aşarken, senin umurunda mı perişan yaşarken? Ey Fırat, ey Fırat, sen ne gamsız, sen ne çilesiz şeysin. Biz esir, biz bir çare, bize Fırat neylesin? Ama yürek bu işte, doldu mu taşar böyle. Haksız mıyım ey Fırat, şimdi doğruyu söyle. Bize umut vermeli, bize can katmalısın. Vardığın her sınırda bunu anlatmalısın.
Senin adın dillerde, benim dilim ellerde. Kim bilir adımızı koydun hangi ellerde? Haykırışım, feryadım belki de beyhudedir. Çektiğim çile, azap bu yürekte ukdedir. Lügatları devirdim tarif için halimi. Ben sustum, sen çağladın, güçlendirdik zalimi. Ya benim feryatlarım, ne benim feryatlarım, ne senin çağlayışın, ya benim çilem yalan ya senin ağlayışın. Sana vasıl olmanın bir yolu vardır ama sen o büyük cüssenle bir sırsın, bir muamma. Ben sana haykırmaya davet mecbur muyum? Lal olsun benim dilim, kurusun benim huyum. Hiç aklına gelmez mi, yadına düşmez miyiz? Böyle perişan, mahzun kalacak bir biz miyiz? Yeter artık bu halin, beni çıldırtıyorsun. Bana korku türleri dersleri veriyorsun. Karanlık çöktü zemin, yakamozlar belirdi. Bu dertle nice mecnun, nice bin kez delirdi. Sana zulmü anlattım, suskunluğumu bozarak. Sana name yolladım, gözyaşımla yazarak. Hiç karalar bağlamaz, anlamaz mısın yazı? Sele kapıldı gitti milyonların hülyası. Ah Fırat, zalim Fırat, kar eridi bahardır. Seni bekleyen nice mazlum insanlar var. Nasip olur mu bir gün kavuşmak bir tenhada? Belki de vuslatımız artık öbür dünyada. Özlüyoruz, özlüyoruz gün be gün şırıltını, sesini. Kime söylemektesin ağıtını, ninnini? Bize söyle, bizi duy, bize doğru ak biraz. Nerede bahar mevsimi, nerede açar ak kiraz?
Gel otur. Gel otur.
Durdurmaz sanıyordum ne duvar ne set seni. Yıldıramaz diyordum ne kin ne haset seni. Artık ağlamalıyım. Söndü gözümün feri, kaybetmek üzereyim sağ olan tek neferi. Dua ettim Rabbime, birleştir gönlümüzü. Ya bizi burada öldür, ya güldür yüzümüzü. Gel artık zalim Fırat, kollarını aç bana. Ova, nehir, dereler, yıllar var ki aç sana. Yetmez mi bağırdığım bunca zaman, bunca gün? Benim feryatlarımdan sen alınma sen öyün. Ümidim var bu zulüm sürmez ki haşre kadar.
Bize bir selam yolla, olsa da katre kadar. Sen ummanı özlersin, dökülürsün, taşarsın. Kim bilir hangi ilden ne öyküler yaşarsın. Sen beni bir başıma böyle bırak kimsesiz. Sen, sen deli dolu Fırat. Ben öksüz, garip, sessiz. Sağ ol.